Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Bombom oynayacağız. Oynamayacağız. Şey yapacağız. Paket açılımı yapacağız. Tam yirmi üç tane. Burada bir tane var. Bir tane, bir tane, iki tane, bir tane, dokuz tane, altı tane, bir tane. Bunları açacağız. Açarım zaten, bu tanıtımını yapacağım yakında. Önceki videomda üç bin tane şey yapmıştım. Güçlendirme taşı açmıştım. Canavar saldırısı çıktı. Yok, yok, yok. Altın çıktı. Güçlendirme taşı çıktı yirmi tane. Zümrüt taşlı. Bende vardı zaten. Başka istediğiniz bir video çekmem varsa çekebilirim. Bu arada arkadaşlar bir hafta sonra kanalım biraz daha gelişip aboneleri çoğalırsa bu hileyi vereceğim. Gördüğünüz gibi nakitim, kuponum, yani kuponum görüyorsunuz. Sayamıyorum ben. Yakında kupon, kupon da harcayacağım. Bu videomdan sonra hemen kupon harcaması yapacağım. Gördüğünüz gibi acemi matkap. on tane matkap da çıktı. Evet. Hop. Duble tecrübe kartı. Bir tane bundan açalım. Hoppa. Yeni yıl tebriği. Ya. Buraya atıyor var ya, sinirleniyorum. Alevli yüzük artı iki. İyi ya. Bu iyi. Bunu kullanırım. Acemi matkap on. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Nitelikli inci geldi. Nitelikli inci açmışım ya. Heh, zümrüt taşı ana. Bir tane kaldı bundan. Evet. Tüm sesleri kıstım. Bir dakika. <clears throat> Tüm sesleri kıstım. Kıstım. Benim sesim gelsin diye.
Bakayım bundan. Bunu yeter açmayayım ya. Zaten hep aynı çıkıyor. Ee, bakalım bakalım. Tamam. yirmi yirmi tane falan kutu açtık. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bu server yani bu hileyi size bir son abonelerim çoğalınca göstereceğim. İyi seyirler.